İmralı heyeti terörist başı ile yeni bir görüşme gerçekleştirdi. P K K'nın önümüzdeki günlerde silah bırakması bekleniyorken Öcalan'ın videolu mesajı yayınlandı.
Şehit cenazesini teslim etmeyenler silah mı teslim edecek? Çok güzel. Aklımızla alay etmiyorlar artık ya. Bizi aşağılıyorlar. Görüntülü açıklama yapması bekleniyor diyerek kamuoyunu hazırladılar. Bugün de videoyu servis ettiler. Şimdi aslında yapılan şey ne biliyor musun? P K K'ya bitti denilerek P K K'ya müzahir diğer terör örgütlerinin sırtındaki bagajı temizliyorlar. Şimdi bütün olan biteni anlamak için önce bir başa dönelim. Devlet Bahçeli kürsüye çıktı ve dedi ki terörist başı gelsin meclis kürsüsünde konuşsun. O günden itibaren ortalık ayağa kalktı. Herkes isyan etti. Meclise gelemez, biz onu meclise sokmayız, kapıda karşılarız, vururum, kırarım, öldürürüm diyenler duyduk. Oysa bir operasyon yapılıyordu ve yine bunu büyük bir çoğunluk maalesef görmedi. Ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler bizi. Ya meclise sokmayacağız ne demek? Yani meclisin önüne kadar gelebilir, Ankara'ya gelir, meclisin önüne kadar da gelir. Bunda hiçbir sorun yok. İmralı'dan çıkmış. Sadece meclise gelip mecliste konuşmam yapamaz. Konumuz bu mu? Diyemediler ki ulan İmralı'dan nasıl çıkıp gelecek bu? Sonra çok şükür Müsavat Dervişoğlu çıktı. O cani İmralı'dan çıkamaz, İmralı'da ölecek açıklaması yaptı. Tuzağı ilk o gördü, ilk o dillendirdi. Oysa muhalefetin çok önemli bir kısmında bu tuzak maalesef görülemedi ve bizi başka bir köşeye çektiler. Şimdi benzer bir durumu da geçen Özgür Özel'in bir açıklamasında gördüm. Ona da çok üzüldüm. Diyor ki biz İstanbul'a kayyum atanmasına karşı direndik ve başardık. Karşısındaki kitle de alkışladı coşkuyla. Ya tamam kayyum atatmadınız da belediye başkanı tutuklu, cumhurbaşkanı tutuklu, elli belediye başkanınız alındı, birileri tutuklu, üst düzey yöneticiler tutuklu, bürokratlar tutuklu, meclis üyeleri tutuklu. Yani kayyum atatmamak mı bütün başarımız? Ya bizi öyle bir ruh haline soktular ki ne kadar az yumruk yersek o kadar gurur duyuyoruz. Niye? Büyük yumruktan kaçtık diye. Tamam da yediğimiz dayak ne olacak peki burada? Terörist başının yayınlanan açıklamasında kazanımlarından bahsediyor. Bu sürecin diyor kazanımları oldu bize. Şimdi bir yerde kazananlar varsa bir de kaybedenler vardır. Barış dediğiniz hadise onurlu olmalı. Onurlu barıştan yanayız biz. Her barış onurlu değildir. Her barışta da kazanamazsınız. Eğer bir yerde iki taraf savaşırken barış yapıyorsa, ki tırnak içinde barış diyorum, P K K ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savaştığını ve barıştığını söylemekten hicap duyarım. Tırnak içinde barış diyeceğim. Bir yerde barış yaşandığında bir taraf kaybeder, bir taraf kazanır. En azından psikolojisi budur.
Şimdi barış onurlu olmalı diyorum ya, şunu kastediyorum. Lozan'da bir barış anlaşmasıdır, Sevr'de. Psikolojisi aynı mıdır? Etkisi aynı mıdır? Sevr'de Türk devleti ve Türk milleti kahrından ölürken muhataplarımız son derece mutluydu. Biz halen utançla anarız onu. Lozan'da taraflarla oturduğumuzda biz mutluyduk. Taraflar, yani muhataplarımız üzgündü. Şimdi soruyorum, bugün adına barış denilen şeyde kim mutlu, kim buna kutlama yapıyor, kim kahroluyor, kim üzgün? Mutlu olan kazanmıştır, kazanmış duygusundadır. Üzüntülü olan, üzgün olan, kahrolan da kaybetmiş duygusundadır. Sizin bizi kahretmeye ne hakkınız var kardeşim? Onurlu bir barış değil ki bu. Yöntem yanlış. Sosyolojiye aykırı, sosyolojiye rağmen böyle bir süreci yönetemezsiniz. Çok açık söylüyorum. Böyle bir sürecin başarıya ulaşması mümkün değil. Sonu aynı daha önceki denemede olduğu gibi bir bataklık. Aynı bataklıkta debeleniyorlar. Yani özetle şunu söyleyeyim. Bu yaşanan şeyin adı çözüm değil, çöküştür. Bu bir çöküş sürecine soktunuz bizi. Bizi bu kadar kahretmeye sizin ne hakkınız var ya? Şimdi en insani, en vatandaş, bütün kimliklerimden arınarak Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Onu aslında en büyük sistemime edeceğim. Ya kimsesizlerin kimsesiyiz diye geldiği iktidarda bizi kimsesiz bıraktı. Halkın önemli bir kesimini kimsesizlik duygusuna mahkum etti. Yani bizim Cumhurbaşkanımız olmayı bir türlü başaramadı. Hep başkalarına güler yüz, hep başkalarına şefkat, bize gelince elinde bir sopa, bize gelince hakaretler, bize gelince kaş, çatık kaşlar. Ne vardı yani biraz da bize karşı yumuşak olabilseydin? Sen Cumhurbaşkanısın. Devletin en üst kademesini temsil ediyorsun. Sancağın önünde eğildiği bir adamsın. Ama maalesef kimin kimsesi oldu bilmiyorum ama bize ait olmadığını çok net görüyorum. Teşekkür ederim.